Bebek Sonic burası neresi?
Ben nereden bileyim? Ben her şeyi bilmek zorunda mıyım ya?
Bilmiyorum ya ama burası bizim köye benzemiyor. Sen niye büyüksün?
Ne bileyim ya anneanne bu köy bu goleme sormamış gene. Golem buranın değil mi tutucusu? Ya sen amına ne okum kardeş? Bana bak bakayım yüzüme bak. Ha, adam ol tamam bana bir daha sakın yapma. Seni neyse ben buraya niye büyük kaydım bakalım onu söyle.
Ee, konuşmuyor. <gasps> Oo.
Hak etti. Bana karşı geldi.
Pardon Demir Golem abi, ben bir şey yapmadım valla. Hepsini o yaptı. Neyse ben şu çalışalım. Can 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 can. Kimse var mı? Bize yardımcı olacak köylü. Merhaba. Çın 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 can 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 can. Kimse var?
Aa, Enes.
Berca, senin burada ne işin var?
Merhaba. Bu köyde yaşıyorum ben. Asıl sizin burada ne işiniz var?
Bilmiyorum ki, biz buraya geldik öyle ama ne için geldiğimizi bilmiyoruz yine. Dünyaya girdik, buradaydık.
Aa, Enes, bana birazcık yardım eder misiniz? Benim çok ihtiyacım var size.
Ne konuda?
Hiç erzağımız kalmadı. Köyde hiç erzak yok. Lütfen yardım edin.
Ee, Bebek Sonic yardım edelim mi Berce'ye? Bence edelim.
Ee, ne vereceksin karşılığında ona göre canım benim.
Lütfen. Ödül vereceğim. Lütfen, lütfen, lütfen.
Ee, ben kabul etmiyorum Bebek Sonic.
Ben de kabul etmem. Ben gidip kızına var mı etrafa ona bakayım.
Neyse ben de gidiyorum Berce, görüşürüz.
Dur dur. Ne olursun gitme. Enes, e, yalan söyledim aslında. Böyle bir şey vermeyeceğim ama ne olursun yardım et, yalvarırım.
O zaman bir daha yalan konuşmayacaksın.
Tamam söz, bir daha yalan söylemeyeceğim. Lütfen.
Tamam hadi gel ya, yardımcı olacağım sana tabii ki de.
Yaşasın. Gel gel, hemen getiriyorum bir saniye. Al bunları. Bunlarla asker çağıracaksın Enes. Askerler gelecek.
Askerler mi? Nerede çağıracağım peki askerleri?
Hı hı. Git şu tarafa, o tarafta çağıracaksın hemen.
Tamam gidiyorum, şu tarafta bir yer, şurada kenarda çağırıyorum. Burada çağırıyorum. Bakın tamam, ben şurada çağırayım bakalım askerler.
Olur.
Hadi bakalım askerler, bunları yere mi atacağım acaba bilmiyorum ki. Askerler alo gelin, elimde bloklar. Nasıl çağıracağım ki askerler bilmiyorum. Neyse şöyle atayım bakayım. Askerler gelin blok. Aha, telsiz geldi. Telsiz geldi. Acaba ne ki kodu? Neyse. Alo alo asker asker alo. Asker alo. Asker bu ne? Lan meteor geliyor. Anam kaçın. Bebek Sonic meteor patlıyor. Aa, aa, meteor patladı lan. Aa, bu ne? Aa, aa, koluma Ben tenis saati geldi. Bu ne? Omnitrix yapıştı koluma. Aa, Berca.
Enes amca iyi misin?
Bebek Sonic asker dedi be Berca. Kafama pardon koluma Omnitrix yapıştı.
Ana ben ben seni biliyorum.
Ben de biliyorum. Merhaba domuzcuk. Berca sen bana ne verdin?
Enes, e, askerleri çağıracaktın. Bu ne be?
Nus, bu nasıl bir şey ki? Bunun asker mi çağrılıyor şimdi?
Hmm, sanırsam çağrılıyor. Bir de ne istersen.
Tamam deniyorum. Aa, bastım bakalım. Ne oldum peki? Aa, aa, bu kim?
<gasps>
Aa, aa, ne oluyor? Aa, aa, aa.
Ay!
Aa, Berca, Berca yardım edin. Ben kimim?
İmdat! Bebek Sonic, bebek Sonic.
Yardım. Aa.
Düzeldim. Bir dakika arkadaşlar. Berca bir dakika beni bekleyin. Arkanızdayım. Buradayım.
Heh, oh, düzelmişsin. Oh be, korktum bir anda.
Ben nasıl böyle bir şey oldum? Oha! Bir dakika denemek istiyorum başka bir şey oluyor mu diye. Deneyeyim mi sizce?
Bence yok, hayır deneme. Ben korkuyorum.
Bence denemeyiz amca, hadi hadi hadi.
Tamam deniyorum. Hop denedim bakalım şimdi ne oluyorum? Oo, oo bir şeyler oluyor. Ah, ah kolum falan. Ah, ah. Ah.
<gasps> Aa, bu ne?
Oo. Oha, kim oldum ben be? Merhaba. Ben be, be şeyim Enes ama ateşli Enes. Havalı Enes oldum. Peki bu ne? Aa! Oo, uçuyorum. Oha, çok iyi.
Vay be, bebek Sonic şuna bak uçuyor.
Uçuyorum ben. Bu nasıl olabilir? Bir dakika iniyorum aşağıya. Bu ne? Şöyle bir şey attım. Bebek Sonic bak senin kafana attım bunu. Ne oluyor? E, hiçbir şey olmuyor Bebek Sonic'e.
Yani hiçbir şey olmuyor bana. Bu kadar mı lan bu? Bu nasıl güç ne? Bu nasıl bir şey ne? <laughs>
Aa, hiçbir şey olmuyor valla. Acıyor mu Bebek Sonic peki? O acıdığını, acıdığını söyle. Aa bak Berca bir şeyler yapıyorum yine. Bak bak. Oo! Ne yaptım be ben? Oha!
<chuckles> Bebek Sonic gördün mü?
Oo!
Her yer ateş oldu.
Hop! Aa! Olamaz. Pardon Berca, bilerek yapmamıştım. Çok pardon. Aa!
Bir dakika bir dakika. Bir fikrim var. Eğer erzak bulamadıysak Enes bize erzak getirebilir.
Ne oldu? Nasıl götüreceğim? Ben Benten oldum. Benten. Benten.
Vay be.
Güçlerin var işte.
Ee, Ahmet Enes amca güçlüyüm lan.
Senin de var. Sen de git getir o zaman Bebek Sonic.
Ee, ben çocukum.
Ya. Of ya.
<chuckles>
Ee, o zaman ne yapacağım? Bir dakika şunu ben bir temizleyeyim o zaman. Bir, bir, bir dakika Berca, bunu nasıl temizleyeceğim ki? Uçmam gerek galiba. Az önce uçmuştum. Hop böyle uçabiliyorum. Uhu. Tamamdır. Bir dakika. E, şu köylünün evini bir kurtarayım da ondan sonra yaparım istediğinizi. Ama ilk önce köylü zarar görmesin. Tamam. Hallettim. Bir dakika hallolmamış. Tam hallolmamış.
Süpersin, süpersin Enes.
Tamam ben gidiyorum o zaman şimdi. Bir dakika. Aa, kendime dönüşebiliyorum. Tamam kendime dönüştüm. Şimdi gidiyorum bakalım. Hangisi olsam acaba? Hangisi olsam?
Dikkat et.
Tamam bir dakika, hangisi olsam acaba? Hangisi daha güçlüdür ki? Hmm. Bence bu olayım ya. Bu ne? Aa, ne oldu bana?
<laughs> Enes amca köpek oldun lan.
Aa, ben bu köpeği biliyorum ya. Of ya, köpek oldum ya.
<chuckles> Köpek.
Aa, etrafımda görmüyorum.
Köpecik.
Ya of ya.
Hey.
Ben kaçıyorum.
<chuckles>
Kaç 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 kaç. Köpek olduk ya. Neyse şimdi havlana, pardon hayvan avlayabilirim. Oha ben ne oldum?
Oo.
Baksanıza çok iyi olmadım mı?
Vay be.
Vay be, Enes amcama bak ne kadar havalı olmuşsun ya.
Oo, çok havalıyım. Ben nasıl öyle uçtum? Aa, Bir şey. Ay özellikleri geldi. Berca özellikleri geldi, yemin ederim. Bir dakika.
A! Yap bakalım neleri var.
Ee, şöyle bir şey var şimdi, bir dakika. Bu ne? Diamond Sword diyor. Bebek Sonic gel bakayım böyle.
Aa, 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 Enes amca öleceğim öleceğim öleceğim.
<chuckles>
O, oha.
O! Vay be, seni koruyor.
Nasıl? Nasıl peki Berca, çok havalı değil mi?
Bayağı iyi, evet, bayağı havalı. Ben bunu çok sevdim.
Evet güzelmiş. Bebek Sonic al bakalım şunu.
Aa, aa, ay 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 götüm götüm ay uy.
<giggles>
<laughs> Tamam bir dakika. Ben hayvan avlayıp geliyorum. Siz orada bekleyin. Diğer Berca bu işi yaparsam bana daha güzelini vereceksin. Söz mü?
Evet, söz vereceğim.
Tamam. Biraz hayvan avlamam gerek şimdi sadece. Gelin bakalım buraya hayvancıklar. Oo, işte bir tane avladım. Şöyle birazcık daha hayvan avlarsam. İşte kristal kafa oldum. Bir dakika, elmas kafa oldum. Apa, bir attan et çıkmaz ki, atı niye öldürüyorsam. Gelin bakalım, başka koyun var mı? Yokmuş. Hatta farklı birisine dönüşeceğim. Farklı birisi olacağım. Şimdik. Hmm, az önce köpek olayım ya. Az önce köpek tam olamadım çünkü. Bakalım. Hmm, bu değil. Bu. Heh. Aha. Görebiliyorum, balık var şurada. Gel buraya balık. Om, yum, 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 yum. Gel senden bir tane balık. Oo işte. Balığı galiba yedim. Tamam. Bir tane balığım oldu. Hemen koş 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 koş. Etrafta kapkaranlık. Bir dakika. Şimdi aha. Hemen gideyim. Aha şurada var. Gel buraya, gel buraya. Om, yum, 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 yum. Om, aha yes. Bir tane daha aldım bundan. Aynen tamamdır. Tavuk. Yum, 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 yum. <laughs> Bu ne? Oha. Tırmanabiliyor muyum? Nasıl ya? Yok artık. Tırmanabiliyorum. Çok iyi. Oha. Bir dakika. Birazcık daha koku. İşte burada bir tane daha var. <laughs> Çok güzel ya. Tamam şimdi diğerine dönüşeceğim. Hatta bir dakika, şurada bir tane daha var. Onu da öldürsem mi? Yok ya. Tamam yeter bu kadar hayvan galiba. Bugünlük köyün erzağını topladım bence. Şimdi gideyim Berca'nın yanına, bakalım bana ne verecek. Çok merak ediyorum. Şunu şöyle. O balık var. O balığı almayı unutmuşum. Bir dakika. Şu balığı da öldürebilsem. Ama hangisiyle öldürsem acaba? Hiç bence ateş adamla girmeyeyim. Siz bu arada Ben on karakterini biliyor musunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazın eğer biliyorsanız. Bence kristal shot'ta yapabilirim. Bir dakika. Yes, tek atıyor. Çok iyi. Şuna da oy çok iyi. Yes. Tamamdır. Şimdi dönebilirim. Bir sürü karak şeyim oldu. Yemeğim oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz kişi bununla doyabilir. Hemen gideyim Berca'nın yanına, bana diğer görevi versin. Geldim. İşte bu yemekler herhalde yeterli olur. Çünkü bayağı bir yemek oldu. Berca geldim Berca, selam. Al bakalım yemekleri getirdim. Erzak bugünkü erzak tamam.
Eee, hoş geldin Enes. A, teşekkür ederim.
Hoş buldum.
Çok sağ ol. Yalnız, eee, ikinci görevi söylüyorum. Biz demin Bebek Sonic'le göle gittik ve Bebek Sonic orada boğuluyor şu anda. Bir anda suya atladı, anlamadım.
Aa, Bebek Sonic'e yardım etsene. Niye yardım etmedin Bebek Sonic'e?
Sen yardım et diye.
Çabuk çabuk bana diğer şeyi ver. Ne vereceksin bana çabuk?
Eee, bunu vereceğim.
Aa, yes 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 yes. Tamam tamam. Ben Bebek Sonic'i şimdi kurtaracağım. Bir dakika.
Hadi gel beni takip et.
E, bir dakika şunları değiştirmem gerek. Al şunu vereceğim.
Heh, teşekkür.
Of.
Vallahi sonunda çıktı. Onu sen al.
Tamam, aldım ben bunu.
Tamamdır. Şimdi ne yapacağım bununla peki? Bakalım.
Şimdi çabuk göle gitmemiz lazım.
Oha!
Bebek Sonic'i kurtaracaksın onunla.
Tamam, nerede? Bebek Sonic bu olmasın. Bu olacak. Ha, gördüm.
Şurada şurada.
Heh, bir dakika. Hangisi olsam ya? Hangisiyle kurtarsam Bebek Sonic'i?
Aa, bunu bunu bu Enes amca.
Bir dakika. Bebek Sonic. Heh, tamamdır. Geliyorum Bebek Sonic, dayan. İşte geldim canım arkadaşım. Heh, hop. Bir dakika Bebek Sonic, oraya dalmam gerek. Gel bakalım. Heh, tamamdır. Gel. Gel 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 gel. Çık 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 çık. Tamamdır. Şurayı buz yapacağım Bebek Sonic. Gel sana buzdan yol yapıyorum. Şuraya doğru birazcık da. Bebek Sonic pardon, yanlışlıkla seni buz yapmışım. Çok pardon. Hemen kuruyorum bir dakika. Canım arkadaşım. Ha, açıl açıl ulan açıl Bebek Sonic.
Onu Enes amca onu. Enes amca buz kanıyor ona.
Pardon Bebek Sonic, isteyerek yapmamıştım. Gel, ben bunu anlamadım pek. Ama sorun yok.
Enes amca nasıl yaptın bu buzu?
Bu adam yaptı valla, ben yapmadım bak. Hatta uçabiliyor şu an. Hatta uçuyorum bununla. Bir dakika. Uç. Ee, bir dakika, uçamıyorum tam olarak ama şöyle gidersem uçabilirim. Galiba uçamıyorum. Ee, ben bunu birazcık bozdum. Ha, bir dakika, lock diyor. He, tamam. Şimdi uçabilirim. Bir dakika. Uçamıyor. Uçabiliyorum. Uçamıyorum. Uçabiliyorum. Uçamıyorum. Neyse, tamamdır. Bu güzeldi Bebek Sonic bence.
Enes amca çok sağ ol.
Rica ederim. Şimdi diğer görev ne acaba? Gideyim Bercan'ın yanına. Ama bu sefer ne olsam ki? Bu sefer bu olacağım hadi. Oo, Bebek Sonic bana sakın bakma.
Ne? Enes amca vurma. Öleceğim. Öleceğim. Bir kayıp bir kayıp. Bana bile bir kayıp bir kayıp bir kayıp. Oy oy oy. Hop hop hop.
Gel gel, tamam vurmuyorum gel. Buna da uçabiliyoruz. Oha. Yok artık. Bebek Sonic bak, bununla da uçabiliyorum. Karakterin hepsinin ismini bilmiyorum ki ben ya. Çok eğlenceliymiş ama bu ya. Bu ne? Tuzak mı? Ne tuzağı acaba? Hmm. Oh. Ne oluyor be? Bebek Sonic gelsene bir. Berca. Bak sana bir tane hediye getirdim. Al bakalım bir tane hediye. Hop şöyle koydum.
Ne getirdin bana?
Ee, bu. İşte. Bir dakika. Nasıl olmuş?
O ne?
He bu. İşte koydum.
Bu ne be? Bu ne? A! Bir şeyler oluyor bana. Ne oldu?
<laughs> Ne oldu?
Ne oluyor? Çıkamıyorum. Bir şeyler oluyor.
Ee, ya. Bebek Sonic gel buraya ya.
A! Zehirlendim, zehirlendim.
Gel buraya. Gel Bebek Sonic, burası sıra sende gel.
Ya Enes amca bana kötülük yapma lütfen ya.
Gel sana diğer kol saatini de sana vereceğim.
Yemin et.
Vallahi gel gel. Berca tamamdır. Diğer görevimizi söyle bize. Zehirledim Berca'yı ama. İyi misin Berca? Seni az önce zehirledim de birazcık.
Gelin buraya, buraya. Ay, heh, tamam iyileştim. Gelin gelin diğer görevi söyleyeceğim şimdi size.
Tamam söyle bakalım.
Ee, ben de bak istiyorum Beyci abla ya.
Aa Bebek Sonic sen bunu bunu al. Bir dakika veremiyorum. Neyse sen bir tanesini al Bebek Sonic ya. Sen bir tanesini al.
Ben bir tanesini alayım lütfen.
Hmm, birazcık daha yalvarman gerek bebek Sonic. <chuckles>
Beyci abla ne için. Vay.
Tamam al hadi al al.
Yes.
Bana yardım ettiğin için.
<laughs> Adam o oğlum benim bir dakika boyuna şeyine ne sinem o.
Bak senden geri alırım onu he.
<laughs> Şimdi ne yapmamız gerek peki?
Evet, şimdi ne yapacağız Berce? Bakalım, söyle bir şeyler.
Şimdi askerleri çağırın.
Askerleri çağırın. Askerleri nasıl çağıracağız ki? Askerler şu an buraya... Dur bir dakika. Belki bununla çağırabilirim. Şöyle bebek Sonic. Şu an askerleri çağırıyorum bebek Sonic. Geldi mi askerler?
Hiçbir şey gelmedi. Sen ne yapıyorsun?
Havaya ateşler atıyorum. Belki askerler gelir diye. Oha, bunda da uç uçma var. Oo, bunda da uçabiliyorum. Güzel. Hepsinde uçma var neredeyse. Yarısından çoğunda falan hep uçmalar var. Tamam. Bunda başka bir şeyimiz var mı? Yo, bu kadar. Hmm, tamam olsun, bu kadar olsun hadi. Bunu değişelim. Ben bunu beğenmedim pek. Bakalım başka ne karakterimiz varmış. Şimdi askerleri şimdi nereden çağırabilirim? Gideyim. Ya hangi karakterle çağırabilirim? Bu karakter ne? Bununla çağırmaya çalışıyorum. Bu ne? Oo. Bağırsam belki gelirler. Askerler! Bağırdım. Kimse gelmedi. Bu ne? Oh! Oh! Köpek geliyor. Neyse yok, köpek gelmesin. Köpek ölüyor. Şu an anlamadım neden köpek geldiğini ama boş verelim arkadaşlar. Berca, ben bu görevi yapamadım ya. Başka kol saatiyle denesem.
Tamam başka kol saati de var onu da vereyim.
Elinde var zaten, onu versin işte. He tamam.
Tamam bunu vereyim. Al bu da güzel zaten.
Tamam, bunu bir, de, bir dakika alamıyorum halen. He he çıkarttım, tamam. Bunda neler var? Oha, çok eğlenceli. Oha, bunlar ne böyle? E sadece iki tane karakterim var. Bir dakika, şuna bir dönüşeyim bakalım. Oha! Bebek Sonic bana bak. <laughs> Çok komik oldum. Oh! Bebek Sonic bak, adam ol ha. Seni öldürürüm, gel bakayım buraya. Gel buraya, gel gel.
He, he, şunu, şunu işte böyle seni gebertinim oğlum.
Sen beni gebertemezsin. Ben seni gebertirim. Hem de uçarak. Nasıl uçuyor bu? Oo, popomdan şey çıkıyor. <laughs> Buzlu bir şeyler çıkıyor. Anladım bunu da. Tamam, bir dakika. Buna farklı bir şey de var. Oh! Saatim değişti. Oh! Yine aynısı geldi. Bunu az önce kullanmıştım ya. Bebek Sonic nerede? Aa, orada. <laughs> Gördüm Bebek Sonic. Acaba hangisiyle öldürsem? Berca bir dakika bekle. Şimdi Bebek Sonic'i öldüreceğim ama hangisiyle öldüreceğim? <gasps> Bebek Sonic bir şey oldu.
Evet bebek Sonic'i öldürmen gerekiyor.
O işte. Şimdi bittim Bebek Sonic. Geliyorum. Oo, gel bakalım buraya. Gel gel, kaçma. <laughs> Nasıl kaçıyor? Gel buraya gel.
Ha, işte kaçalım böyle bebeğim.
Aa ya on olma işte ya. Kaçacak uçarak. Aa kaçamadı. Gel buraya gel. Gel buraya gel Bebek Sonic. Kaçamazsın benden. Hadi bakayım, süper jump'ı niye çalışmıyor dört kolun ya? Of of. Gel Bebek Sonic, adamsan kapışırsın lan. Gel bakayım şuraya. Aha. Oy Bebek Sonic çok pardon.
Hayır. Ah, ölmedim ölmedim.
Ah be. Hızlı şey oldum. X L R oldu. Onu biliyorum arkadaşlar. Şimdi ben ne olsam acaba? Bebek Sonic şu tarafa doğru gitti, gördüm. Ben de o zaman kurt oluyorum. Bebek Sonic'i koklayacağım. Gel buraya Bebek Sonic, gel, kaçamazsın benden. Nerede? İşte görüyorum.
<laughs>
Gelsene Bebek Sonic. <laughs> Kapışamıyor bile ya. Gel buraya. Şimdi seni yiyeceğim. Nem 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 yemek gibi.
Enes Enes amca.
<laughs> Bir dakika, başka ne olsam? Bir dakika arkadaşlar. Heat Blast olmam zaten, onu biliyorum. Oo, X L R olabiliyorum. Aa, olamıyormuşum. Galiba dönüşmede olamıyorum arkadaşlar. Tekrardan hemen seçiyorum. Adam oldum. Elmas kafa oldum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kristal kafa. Şimdi aa, bu bebek Sonic mi? Bu bebek Sonic mi? Hayır. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Aa, gel bakayım buraya bebek Sonic. Olsun az. Nasıl, nasıl yapacağım ki? Ölmüyor ki bebek Sonic. Aa, bir şeyler oldu. Elimde kaldı arkadaşlar. Aa, duvar ördüm bebek Sonic'e. <laughs> Nerede bebek Sonic? Bebek Sonic.
O!
He, uçurmuşum bebek Sonic'i.
Bebek Sonic aşağı uçtu.
Yanlışlıkla uçurmuşum.
<chuckles>
<laughs> Bilerek yapmadım. Arkadaşlar bebek Sonic'i uçurdum.
Anam uçuyorum lan.
<laughs> Ölmüyor da ya. Neyse. Köpek olmuş be bebek Sonic. Geç.
Hani? A!
<laughs> Burada burada.
<chuckles>
Bebek Sonic. Yine uçtu ya. <laughs>
Enes amca oynayacağım. Aa.
Aa, öldü.
A! Ama öldü.
<laughs> Öldürdüm öldürdüm.
Tekrardan canlandı.
E, tekrardan canlandı ama öldürdüm, oldu işte.
Hah. Tamam, süpersin.
Tamamdır arkadaşlar, o zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Çok uzadı videomuz. Bu videoluk bu kadar olsun. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Yana çıkan güzel videolara tıklamayı unutmayın. Ee, bir de like atmayı lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu şey için çok uğraştık arkadaşlar. Ee, bu işte Ben on için. Onun için bir like atmayı unutmayın. Like'ınızı esirgemeyin. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.